Niye öyle yapıyorsun kızım?
Mama, mama,
Hiç öyle yenir mi onlar? Onlar hiç öyle yenir mi? Ben senin yemen için koymadım mı onu? Hep pislettin orayı. Hep pis yaptın orayı. Döktün hepsini. Oraya da döktün.
Mama, mama.
Mamayla oynuyorsun değil mi? Mamayla oynanır mı? Oynanır mı mamayla?
Onu, onu, onu.
Oynanmaz. Oynanmaz mamayla. Pis yaptın onu. Tamam yeter artık ver. Yeter. Çok oynadın. Mamayla oynanmaz ver. Ver onu bana. Ver. Niye o zaman öyle yapıyorsun?
Mama, mama.
Mamayı niye öyle yapıyorsun?
Mama, mama.
Senin mi o?
Mama, mama.
Veriyorum, alıyorum. Alayım mı? Asya? Niye pislettin kızım? Ben gidiyorum o zaman.
Baba gitti mi kızım?
Görüşürüz.
<laughs> Banyo yapıyordu. Gitti mi kızım baba? Hadi el salla buraya. El salla kızım. Aa, gitmemiş baba. <laughs> El salla kızım buraya. El salla buraya hadi. Sallamayacak mı? El sallamayacak mısın? Neyse Asya, ben toplayayım artık buraları.